Bugün yirmi bir Mart iki bin yirmi beş Aşık Veysel Şatıroğlu ustamızın ölüm yıl dönümü. Bu video vesilesiyle kendisini saygı, sevgi, rahmetle anıp yad etmiş olacağız. Yine bu video vesilesiyle onun muazzam eseri olan Beni Hor Görme Gardaşım adlı eserini kısa sap bağlama üzerinde sizlere öğretip aktarmaya çalışacağım. Şimdiden hatalar affola. Başta da dinlemiş olduğunuz üzere elimden geldiği kadarıyla çalmaya çalıştım. Şelpe desteğinden dolayı Uğur kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Beni bu videoda yalnız bırakmadılar. Ee, tabii ki de notalar her zamanki gibi ayaz müzik nokta com nokta tr adresinde paylaşıldı. Zira notalar karşınızda olursa eş zamanlı gitmemiz ve e, türküyü daha iyi anlamanız e, kolaylaşacaktır. Bir bağlama ihtiyacınız varsa, bir bağlama ihtiyacınız olursa Ayaz Müzik Aletleri sitemizi de e, ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi türkünün saz bölümünden başlıyoruz. Bu arada en sonda bonuslar gelecek. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Dört dörtlük usule sahip olan bir türkümüzdür. Hem yapısı gereği hem de usulü gereği gerçekten dört dörtlük muazzam bir türkü. İki ölçü okuyorum. Es, mi, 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 re, do, re, la, re, re, do. Do, re, mi, la, mi, re, do, re, la, re, re, do. Şimdi bakın arkadaşlar. Tepeden bir Es alıp iki on altılık mi yapacağım aşağı yukarı. Es, mi, mi. Hemen ardından iki sekizlik mi ve re. Yalnız mi derken aşağı doğru vurup ona bir tane fiske vuracağım ki güzelleşsin. Sonra da yine aşağı mi. Mi, re, do, re, la geliyor peşine. Do'ya bir sekizlik olduğu için buna da fiske vuruyorum. Hemen aşağı re. Bir tane de üst boştan aşağı la. Do, re, la. Sonra da re, re diyeceğim ama bu re'yi güzelleştirmek için ikinci parmakla fa natürele şöyle çarpma yapacağım bakın. Sesi bayıltacağım. Re'yi re'yi, re re değil de re'yi re'yi gibi duyulacak. Hemen ardından da do'ya fiske geliyor. Ölçüyü bir çalalım. Es, mi, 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 re, do, re, la, re, re, do. Hemen ardından ikinci ölçümüzde do, re, mi, la. Üst, alt, üst, üst. La'yı da üst boştan. Bakın do, re, mi, la. Devamı da birinci ölçüyle aynı. Yani mi, re, do, re, la, re, re, do şeklinde gelecek. Toparlayacağız arkadaşlar komple. Ee, tabii ki de baştan sona kadar çalacağız bittikten sonra. Şimdi devam ediyorum. Saz bölümünün devamındayım. Bir ölçü okuyayım. La, la, si, do, si, la, si, si, sol, re, si, do, si, la, si. Şimdi burada orta tel la'dan geldim. İki aşağı bir yukarı. La, la, si. Sonra bir sekizlik do ve fiskesini vurdum. Sonra da iki otuz ikilik bir on altılık şunu yapacağım. Bakın la birinci parmak, üçüncü perde, si ikinci parmak, beşinci perde. Aynı anda kapatırsam güzel olur. Şu parmakları ben bilerek katlıyorum. Siz yapmayın, görün diye yapıyorum. Çalarken bunlar katlanmaz çünkü. Do'dan sonra bunu yaptım. Hemen ikisini kapatıp üst kaldırdım, alt indirdim yine ne geldi? Si la si. iki otuz iki bir on altı. Normalde ajilite, yani burada hız var otuz ikilik olduğu için. Do, si, la, si şeklinde gelmesi gerekiyor. Tabi bunu yap-, yapmayı bilmiyorsanız, altyapınız yoksa yavaş yavaş başlayın. Do, si, la, si şeklinde de zamanla hızlanır. Hemen ardından da si, sol, re, si gelecek. Bakın si'ye vurdum. Çektim. Bakın ikinci mızrap yok. Bir daha alıyorum. Si vurdum tek. Çektim sol. Alttan yukarı re'yi vurup si'ye bu sefer çarptım. Bakın si vur çek. Re vur çarp. Si, sol, re, si, do, si, la, si. Devamında da do, si, la, si aynen gelmiş oluyor. Toparlarsak la, la, si, do, si, la, si, si, sol, re, si, do, si, la, si. Şimdi bir alta geçiyorum. Benzer şeyler var. Baştaki la, la, si yerine si, sol, re, re var burada. Yani aşağıya doğru si'yi vurup yine çekiyorum. Bu sefer re, re veriyorum aşağı yukarı. Ama si, sol, re, re yine şu bayıltmaları yaparak fa naturale. Si, sol, re, re, do, si, la, si, si, sol, re, si, do, si, la, si. Oyuncular başta değişti ama senaryo yine aynı kaldı. Devamında e, gelmiş oldu. Şimdi buraları aldık. Hızlıca devam ediyoruz. Saz bölümüne bitmesine iki ölçü kaldı. Yeni ölçüde la si derken si bemole dönecek. Orada bemol uyarıcı işaret var. Dikkat edin, işte bu yüzden notaların karşınızda olması gerekiyor. Ee, dört on altılık şeklinde la si. Bakın bir geriye döndüm.
Çok pardon. Yani dördüncü perde orta tel ikinci parmakla si bemol. La, si, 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 la, sol. Burada ne kadar si geliyorsa hepsi de ikinci parmakla dördüncü perde si bemolden. Hemen ardından da la, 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 la. Burası zor değil. Şimdi arkadaşlar çok uzamaması için şöyle bir şey yapalım. Şan bölümüne başlayalım. Şan bölümünü de aktardıktan sonra komple alacağız. En sonunda da bonuslar gelecek. Hadi bakalım. Şimdi şan bölümü aslında saz bölümünün içerisinde olan notaları hemen hemen kopyalamış. Hatta otuz ikilikleri, çarpmaları, çekmeleri kaldırmış. Daha basit olmuş. Ee, okuyucu daha rahat okusun, arkadan sade duysun ki okuyuşu kolay olsun diye. Şimdi ben notaları okumayacağım. Direkt okuyup çalacağım arkadaşlar. Sadece şan bölümünde ilk dört ölçüde ara saz yazan bölümler var. Buralarda uyaracağım sizi. Bakın şimdi tepeden bir es geliyor. Benzer olduğunu göreceksiniz. Sade olduğunu göreceksiniz. Es, mi, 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 re, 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 do. Bunu yapabiliriz. Do, re, mi, mi, re, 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 do. Bu iki ölçü okunuş bölümü. Beni hor görme gardaşım, sen altınsın ben tunç muyum diye okuduğu iki ölçülük bölüm. Sonra iki ölçüde ara saz, ara saz gelecek. Bakın buralarda benzer. Ufak nüanslar var ama. Do, re, mi, la. Üst boş la. Bakın üst alt üst üst. Do, re, mi, la, mi, re. Re, la, re, la. Bakın re boş, la boş, re boş, la boş. Hepsi de üst. Re, re, do. Yaptım. Birinci ara saz bura. Şimdi ikinci ara saza geçiyorum. Üstten boş bir tane la vurdum. Mi, sol, mi, re. Re, la, re, la, re, re, do. Yine aynı geldi. Şimdi arkadaşlar burada röpriz var ama en son komple tekrarda yapacağım. Basit olduğu için devamını alıyorum şan bölümünün. Bakın burası da e, saz bölümünün üçüncü, dördüncü ölçüleri gibi geliyor. La, la, si, do, si, si, re, si, do. Aşağı iniyorum aynısı. La, la, si, do, si, si, re, si, do, si. La, si, si, si bemole geldi. Si, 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 la, sol, la. Burada da röpriz var ama bilerek çalmayacağım. Komple tekrarda yapacağım. Çünkü gayet basit geliyor. Çok zorlanacağınız yerler yok. Şimdi türkünün saz ve şan bölümlerini komple çalıyoruz. Hadi bakalım. Es, mi, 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 re, do, re, la, re, re, Do, re, mi, la, mi, re, do, re, la, re, re. Röpriz geliyor. Es. Mi, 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 re, do, re, la, re, re, do, do, re, mi, la, mi, re, do, re, la, re, re, do, la, la, si, do, si, la, si, si, sol, re, si, do, si, la, si, si, sol, re, re, do, si, la, si, si, sol, re, si, do. Dikkat. La, si, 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 la, sol, la. Röpriz verecek. La, la, si, do, si, la, si, si, sol, re, si, do, si, la, si, si, sol, re, re, do, si, la, si, si, sol, re, si, do, si, la, si. Dikkat. La, si, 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 la, sol, la. Şimdi şan bölümüne geçiyor. Es. Mi, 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 re, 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 do, do, re, mi, mi, re, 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 do. Ara saz mi, la, mi, re, re, la, re, la, re. Ara saz bir daha la, mi, sol, mi, re, re, la, re, la, re, re. Bir daha es. Mi, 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 re. Şan bölümünün başı. Re, re, do, do, re, mi, mi, re, re, re. Şimdi ara sazlar iki ölçü. Do, re, mi, la, mi, re, re, la, re, la, re, re, do, la, mi, sol, mi, re, re, la, re, la, re, re. Devam ediyor. La, la, si, do, si, si, re, si, do, si, la, la, si, do, si, si, re, si. Dikkat. La, si, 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 la, sol. Burada röpriz var. La, la, si'ye. La, la, si, do, si, si, re, si, do, si, la, la, si, do, si, si, re, si, do, si, la, si, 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 la, sol, la. Evet, komplesi bu şekilde. Şimdi geldik bonuslara. Arkadaşlar en başta hani ben türküyü çalarken şöyle bir şey yaptım ya.
Yani bir hızlı ara geçiş ekledim. Onu nasıl yaptık? Mi, mi, sol, fa, mi, re, mi. Burada bir on altı ve devamında otuz ikilik notalar var. Aşağı aşağıyla başlayacağım. Yukarı aşağı, yukarı aşağı gidecek. Bakın. Mi, mi, sol, fa, mi, re, mi. Üst, üst, alt, üst, alt, üst, alt şeklinde. Tabi burada bir hız var, agilite var. Gitmeniz lazım alt telde üst, üst, alt başlayarak. Nereye yerleştiriyoruz? İkinci dönüşe bakın. Şey, ikinci ölçünün başına. Es, mi, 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 re, do, re, la, re, re, do. Yaptıktan sonra do, re, mi, la diyorum ya. Mi, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, re, la, re, re, do. Yani oradaki mi, re yerine mi, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, re, la. Agilite var. Buraya bunu isterseniz bonus olarak yerleştirebilirsiniz. İkinci bonus da hani la, si, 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 si diyorum ya. Burayı la karar alın. La, si de ikinci parmakla dördüncü perdeden si, fa kapatarak üst boş açıkta kalsın, la karar gibi. E, komple alabilirsiniz. La, si, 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 la, sol. Bütün tellere vurarak ya da ya da la, si, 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 la, sol, la. Böyle de alabilirsiniz bir çeşitlilik olsun diye. Yani la, si, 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 bakın la üst, si alt, sonra devam ediyor bak. La, si, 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 la, sol, la. Böyle de gelebilir. Aşık Veysel ustamızı yine saygı, sevgi, rahmetle anıp yad etmiş olduk. Haydi başarılar.